MADARA OLDUK. 536. Oh. Hiç belli olmuyor peki. Herkes yine aynı yere bak. Yine aynı yere izliyorlar bak.
Bakalım. Hayır kardeşim, senin elektrikli skuterın olmayacak.
Chat'te burada 62 tane şu an 100'e doğru gidiyor. Uza yazıyorlar, tamam mı? Herkesin sana tepkisi. Biraz terbiyeni takın.
Ha, bana mı? Çok, çok korkuyorum, yapmaz, yazmasınlar öyle.
Bazen hayat şaşırtır hep zaten.
O oraya nasıl girdi ya?
Right now, just give me the damn ice cream.
Which one? Vanilla.
Chocolate, cacao, cacao.
Okay, cacao.
Chat.
Relax bro, relax.
See, chat, this is the shit I'm talking about.
Okay.
Just give me the fucking ice cream, man.
Okay.
Just let me get it.
Merhaba. Test try. Come.
Büyük sardı.
Oh my god. Give me five.
Diye bağıracak şimdi birazdan böyle tutulacak.
Give me five. Give me five.
Hadi. Amına kodumun delisi çok iyi ya.
Okay, this is come. Aha, aha. Yeah.
İşte.
Chat.
Love you Meto, Meto kim Gamze, Meto kim? Cevap versene. Çıkma WhatsApp'tan. Ebo nasılsın brom? Görüşemiyoruz uzun zamandır. Vay amına kodum yine geldi ya. Vay amına kodum yine geldi ya. Bayağıdır görüşemiyoruz. Ya biz bu yavşakla bir de anlaşmaya başladık. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Bayağıdır görüşemiyoruz ya. Oğlum sen gitmedin mi lan? En son millete bot basıyordun amına kodum, hala daha gitmedin mi? İyi yayınlar demeye geldim sadece. Benim bu tarz böyle karanlık taraftaki elemanlarla nasıl bir diyaloğum var kanka? Bu bir de iyi yayınlar demeye geldim diyor. Eyvallah kanka, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol. Eyvallah birader. Görüşürüz. Ya şu yayına bir bak ya kanka. Adamlarla girdiğimiz diyaloglara bir bak ya. Rahatsızlık da vermiyor artık o seviyede. Eleman yapıyor bunu. Basıyor bunu. Özledim seni diyor. Basıyor, ardından chatte spamlıyor, gidiyor ondan sonra. Artık diyalog bu hale geldi amına koyayım. Engellenme engellenme. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Ne diyeceksin? Mutludur şimdi. <laughs> Yazdım okudu bak. <laughs> İyi. Keyfin yerindeyse güzel.
Amına kodumun delisi seni.
ตัวเขามีอะไรจะให้ นี่
Bir de nickleri şey yapmayacak. Kick emniyet yapmış.
ไม่ดีใจไง
Amına kodumun delisi.
Almanya zor ya, burada zor yaşıyoruz ya. Ekmek yani nine yani fike yani. Ekmek pahalı ya.
Abi biz de otluyoruz aşkım, ne yapalım?
Oo. Memen var mı?
İnsan göz doktoru olunca böyle göz geliyor. İyi ki plastik cerrah değilim. O zaman meme mi getirecektiniz? Ne yapacaktınız ha? Hele kadın doğumcu olsam yandım yani.
Gerçek gözümü onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim
Hangi ülkedesiniz acaba beyefendi?
Yarrağın başındayım.
Aa, gerçekten mi? Peki güney kısmında mı oturuyorsunuz yoksa kuzey kısmında mı?
Beyler. Koy lan yastığı koy.
Flamor'la benim
Bugün atlayacağım buradan. Şöyle canım. İnşallah pişirmesine. Miş miş. Mis mis koy. Aga, aga bana bir şey olmasın. Telefon olmasın da bana olsun ya. Atlıyorum. Eyvah eyvah. Atladım. İyiyim iyiyim. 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 Oh.
Gerçekçilik %100 bu arada. Hemen roleplay serverı
Allah'ım bir gün nasip ederse Türk Hava Yolları'ndan uçmak istiyoruz. Başka bir şey demiyorum.
Sana teknolojinin geldiği son noktayı göstereyim. Bak burada içeride sisteme dizilmiş. Şimdi burayı açıyorum. Bırakının da kapağını açıyorum. Bunu burada yerine kapatıyorum. Bak rakı, viski, bira var. Kola takabiliyorsun. İstediğin her alkolü takabiliyorsun. Burada Bluetooth'la bağlanabiliyorsun. Telefonda bu buzdolabının uygulaması var. Şimdi kendi istediğimiz oranda rakı ayarlayacağız. Kendi modunu da ayarlıyorsun. Uğur modu. Mesela geliyorsun buraya gel. Bas. Oh. Su oranı, rakı oranı telefondan girdiğim gibi. Muah. Ya buradan şimdi biraz parçalı buz alalım. Tamam. Ya da daha kalın buz alalım. Telefondan komut vermediğin sürece waiter'dan sadece su akar. Altta da viski için daha kalın buz parçaları var. Bir sürü soru gelmiş. Abi bu dolap Müslüm Gürses'te çalıyor mu diye. Tabii ki çalıyor. Şöyle gösterelim. Play Müslüm Gürses Affet.
Oğlum bu ne lan böyle? Arka tarafta bu lavuk duracak, ben saatler boyunca içerim takılırım. Bu ne lan böyle? Oğlum böyle bir şey varsa var ya bak bu bayağı iyi bu. Benden iyi.
Eforsuz.
Gerçek yüzümü onlar arkadan avlarlar.
Ya bu ne amına koyayım ya. Ben
Gazino patronu Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
Senin amına koyarım, götünü sikerim dedi. O video nerede peki? Cinayet Mehmet'in.
Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
Cinayet Mehmet. Cinayet.
Çok güzel. Işıklı ışıklı. Şimdi sandalye oturayım da birazcık Google'dan bir şeyler yapayım da şuraya.
What's that?
Galatasaray, best Turkish club in the town.
Chat, no, hold on, you can't put every club on.
Aç bakalım.
Rüyam mı bacım? Şöyle bakayım ya.
Eşini mutlu etme şekli.
Vallahi konuşamıyorum, dilim tutuldu herhalde.
T'as quoi sous le pied là, non? En dessous le pied? En dessous de ta tongue.
Nasıl ikna ettik doktoru ama?
Ya bu ne amına koyayım ya.
Değil mi?
En çok konuşulan balığını aldım. Gel! Kaçtı. Ananı sikerim.
Bu ne?
Wendy's.
Nur söyle değmeden yüreğime, şimdi ben neredeyim?
Altından benim melodimin. Dedi ki def karı para araba var yalakalar mavi mor lan.
Oy, bu iyiydi bu arada. O harbiden iyiydi bu arada.
Gerçek yüzümü onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
Bozuldum, tamir oldum, ananı siktim amir oldum. Ya bu nasıl bir diyalog? Gerçekten bunu da der ya bu arada ya. Oğlum bu adam niye milletin anasını avradına küfür, böyle yapay zeka mı olur ya? Orospu çocuğu diye yapay zeka mı olur ya? Kanka
Gerçek yüzümü onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
Bir saniye, bir eksik var diyorum sol monitörümde. Sercan Resident Evil Sabaton'unda değil miydi?
Saldı. Neden kapadı oğlum? E yani şey yapacaktı. Resident Evil 4 oynayacaktı. Biohazard oynayacaktı. Suyun doğum günü diye. Ha say ben kutladım, ben kutladım. İyi, doğru. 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 Zaten o öbürünü bitiremezdi kanka. Bahane etmiş ya bura. Bitiremezdi zaten o. Bitiremezdi.
İçime sığmıyor derdim kederim.
Biohazard bitti. Nasıl bitti oğlum? 4 remake'i bitirdi. Biohazard'ı ne ara bitirdi o? Hayır oğlum. 4'ü bitirdi o. Remake'i bitirdi. Bio'yu bitirmemiştir. Bitmemiştir, hayır ya. Nereyi bitiriyorsun oğlum, öyle kolay bitecek bir oyun değil o. 3 saat kaldı aynen.
Ortayı yaptı. Emenike gelişine. Süper bir gol Emenike.
Alo. Akşam mı? Müsaitim. İnsan kendi öz evladına nasıl yapar lan bunları? Nasıl yapar? Nasıl yapar?
Güvenlik durumu nedir?
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Aynen. Yoğundur. Ya neler yapıyorlar. McDonald's'a iş başvurusu yapan 64 milyon kişinin kişisel verileri çalındı. Yönetici paneline 1 2 3 4 5 6 şifresiyle erişebileceği ortaya çıktı. 1 2 3 4 5 6 ya baba. Yine benim Junior Whopper menü kim yiyor belli oldu. Adil.
Ne oldu lan?
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Neyi fark ettim biliyor musun? Bak neyi fark ettim, ben size bir şey anlatacağım. Kimi zorbaladıysak zamanında, kimlerle dalga geçtiysek, kiminle sabahtan akşama kadar meze ettiysek, cringe dediysek, kime rezil dediysek, abi hayatlarını görüyorum hepsinin. Bak yemin ediyorum var ya 10 numara 5 yıldız hayatları var. Biz cool insanlar olarak, cringe olmayan insanlar olarak bir kıyıda köşede kaldık, tamam mı? Güldük, eğlen, kahkaha attık da biz çok büyük bok yedik. Çok büyük bok yedik, ben onu fark ettim. Hepsi var ya yurt dışında murt dışında. Hayvan gibi eğleniyorlar. Abi ben sana bir şey söyleyeyim, umursamayacaksın baba. Vallahi umursamayacaksın. Cringe'tir, mringe'tir, linç yorumdur. O oluyordur, bu oluyordur. Kimsenin umurunda değil, yemin ediyorum var ya o kadar güzel hayatları var ki umurlarında değil. Omurgadır, momurgadır diye diye onu tuttuk, bunu tuttuk, şuna baktık. Herkesin hayatı var 10 numara 5 yıldız.
Yurt dışı göremedik. Göremedik. Ne yapacağız? Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Tabii ki de yolumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Devam. League of Legends oynamaya devam. Yıllardır değişmeyen kariyerimi şimdi bir değiştireceğim. Yeah buddy.
Ya benimki niye kalkmıyor? Benimki kalkmıyor.
Ya Testo Taylan ya. Testo Taylan.
Nah, this game must be broken.
Senin için çarpan yüreğimi.
Okey. Sardı. Hadi bakalım son video, ardından direktman geçiyoruz.
Hainlerin eline bırakmayacağız bu ülkeyi.
Ben de diyordum ki neden set boss yok? Öbür videosunda yapmazsa bu videosuna koymazsa buraya kesin koyuyor. Ulan bir tane videonu güzel bitirdin diye. Bir tane videonda içimi sızlamadı diye tam böyle rahat rahat kapatıyordum. Mekanları cennet olsun. Of. Bitmiyor mu ya? Vallahi bitmiyor.